Şimdi biraz macera yapalım. O iki dağın arası Gövgedik diye biliniyor. Eskiden kervanlar oradan geçermiş. Bu tarafa Suriye'ye doğru, Hatay'a doğru ilerlermiş. Şimdi o Gövgedik'in olduğu kayalara doğru gideceğiz. Orada mağaralar da olması lazım. Oraları şöyle bir farklı açıdan görüntüleyelim inşallah. Suriye topraklarına kadar o tepeden görünüyor. Gidebildiğimiz kadar şöyle bir gidelim bakalım oralara. Hadi buyurun. Defalarca buradan geçtim ama şu yarığı ilk kez görüyorum. Kayaların oradaki yarık bir hayli ilginç. Bu kadar da uzaktan bizde. Bir arada oraya çıkalım bakalım. Artık ne zaman kısmet olur bilmiyoruz. Kuyuya yaklaştık. Gövgedik de orası. Hedefimiz burası. Buradaki kuyu geçen sene böyle değildi. Alakası bile yoktu. Şimdi ağzına kadar dolmuş taşmış. Burası abartısız 25 metre kadar vardı derinliği. Ve içinde su vardı. Motorla su çekip oralar sulanıyordu. Bostandı burası. Ama şu anda gayet ağzına kadar dolmuş burası. Haziran ayında. Temmuz, Ağustos'tan olur bilmiyorum. Diğer kuyular bu kadar dolu değildi. Bu hem derin hem de büyük bir kuyu. Ona rağmen ağzına kadar dolu. Demek ki burada su olanağı daha fazla. Hemen şurada tarlanın başında biraz geniş. O da doluydu 2 hafta önce. Şu anda bilmiyorum. Rotamız o taraf. Bakın burası da bir kuyu. Sadece dibinde 100 litre kadar su kalmış. O da 1-2 haftaya kadar bu da kaybolur. Öyle sanıyorum. Buralar zemin. Kaya olan bir zemin. Deminki az önceki kuyu da kayalık yerdi. Ondan öncekiler topraktı. Bizim yerde toprak. Burası ama kayalık. Hedefimiz orası. Ağacın altında 1-2 dakika mola vereyim dedim. Çok güzel rüzgar esiyor burada. Aynı yayla gibi diyeceğim ama yayla gibi esiyor. Gerçekten yayla burası da. Bakın burada bir çeşit yabani türde erikler var. Bayağı üzeri dolu. Şu anda yenmez. Bunların olgunlaşması lazım. Kışa doğru yenir. Buralarda sahibi zamanında ekmiş ama şimdi baktığımızda ne sürülmüş ne sulanmış. Şu anda atıl halde duruyor. Görünen o. Böylesine çok güzel bir yerin yaylada. Düz bir yerde. Serin bir yerde ama sahipleri gelip bakmıyor. Ne hikmetse ne sebeple bilmiyoruz. Devam ediyoruz yolumuza.
Bunlar da armut ağacı. Bu da bayağı var olgunlaşmasına. Çünkü burası serin yayla olduğu için. Efendim ne hikmetse bu bahçenin meyveleri bu ağaçta olgunlaşmış, kiraz ağacında. Yani neredeyse yenilecek seviyeye gelmiş, görüyorsunuz. Küçük de bir kiraz ağacı ama birkaç tane daha var burada. Badem, armut, elma, kiraz bir sürü var. Yine bakımsız bir şekilde duruyor burada ama tutmuş. Yani bir iki hafta sonra yenir bu kiraz. Gövgedi'ye geldik. Arkamda görünmekte olan geçit orası. Rüzgar var. Kayanın gölgesine, serinliğine sığındık. İşte arabamız orada görünüyor mu? Şu kavak ağacını biliyorsunuz. Oradan su dolduruyoruz. Onun az ilerisi de bizim yerimiz. İşte şu Düden yaylasını sizlere göstereyim. Şu gördüğünüz düz alan ilerlere kadar Düden Yaylası diye geçiyor. Bayatlı Köyü ve Yamacoba arazilerine ait, köyün sınırlarına ait ama buranın küçük bölümü kavak ağacının olduğu yere kadar şu taraflar Bayatlı'nın çoğu alanda, yaylanın çoğu kısmı da Yamacoba köyüne ait. Şimdi Gövgedi'ye daha da ilerleyelim. Hemen şurası. Biraz çarşaflı yol var ama ilerleyeceğiz. Evet efendim, Gövgedik burası. İşte bu dağların arasından geçit vermez, dağların arasından geçit veren yer tek yer burası burada. Gedik geçit. Gövgedik. Karşı o sıra olan yerde Sarıkayalar. Buraya kadar sınır. Şu burun arkasında zaten orada da bir kayalı pınarımız vardı. Burada da birkaç program çektik. Hem şu taraflarda hem bu taraflarda. Şurada madene gitmiştik, orayı çektik. Daha aşağısı da Afrin Barajı. Görünmekte olan yerde yeni Sarıkaya Köyü. Eski de tepenin tam arkasında.
Efendim buranın en yüksek yerine çıktım. Yaklaşık 1400 rakım. Buradan Suriye toprakları görünüyor. En uzakta görünmekte olan dağlar Suriye toprakları. Şu taraftan da biraz yakınlık var. Şöyle gidersek bu tepenin arka tarafları Nur Dağı'na gidiyor. Şöyle Düden Yaylası'nı da tepeden hemen hemen en yüksek yerlerden göstereyim şöyle. Ve Sarıkayalar. Şimdi bu tarafa doğru devam edeceğiz. Şu dağın eteğine. Bu arkamda görünmekte olan yer görüyorsunuz. Geçen yılki büyük depremde, Kahramanmaraş depreminde meydana gelen heyelandan dağdan kopmalar olmuş, görüyorsunuz. Yakın yerlere kadar şu gördüğünüz kayaların büyük çoğunluğu yeni devrilmiş. Altta ağaçlar vardı. Daha yeni yeni kurumuş. Fazla durmak istemedim. Hemen oradan hareket edeyim dedim. Çünkü ne olacağı belirsiz daha buranın. Daha bu sabah Kahramanmaraş'ta yine 4-5 arası bir deprem oldu. 4'ün üzerinde bir deprem oldu Göksu'nda. Halen her şey olabilir. Çünkü bazı rivayetlere göre de depremin merkez üslerinden bir tanesi de burasıydı. Gaziantep Sofalıcı diye geçmişti. Sonradan kaldırdılar. İşte burada Sofalıcı etrafı yaklaşık bir 10-15 kilometre mesafe alan içindeki bölgeler. Şuradan da manzaramızı gösterelim şöyle. Devam ediyoruz efendim. Değerli izleyicilerimiz, güzel gölge bir yer buldum. Çobanların ve davarların kaldığı bir yer. Her taraf hayvan gübresiyle dolu, davar gübresi. Zemin çok yumuşak, kumsal gibi, çok hoş. Yani davarların yatması için çok güzel bir yer. Sanırım bulunduğum yerde biraz taştan çevrilmiş küçük bir yer. Çobanların kaldığı bir yer. Ben doğru oturdum. Tepede de böyle eşyalar asmak için, fenerini, suyunu, yiyeceğini asmak için bir yeri var. Ateşler yaka yaka mağara is olmuş. Bunu arıyordum çünkü bunu Sarıkayalar'dan görüyordum burayı. Bir tane daha vardı, o da Sarıkayalar tarafında. Bunu bulduk. Bir dahaki sefer de öbür tarafa gideriz. Ters tarafa. Öyle keşfederiz. Şu manzaramı da size göstereyim. Sonra burada biraz bir serinlemek için bir şeyler içeyim.
Bu yükseltiden çıktık. Geçit vermez dağların arasından böyle bir keçi yolu bulduk. Oradan geçeceğiz inşallah. Kayanın dibine sığındım efendim, gölgeye. Rüzgar var, çok serin ama sesimi etkilemesin diye buraya durdum ama yine de rüzgar var. Değerli izleyicilerimiz, bir hayli yol kat ettim. Dağlar, taşlar, dereler, ovalar, mağaralar, yaylalar gezdim de geldim.
Biraz yordu. Havada sıcaktı. Öğlen saatiydi. Dinlene dinlene gezdim efendim. Hep birlikte bazı yerleri keşfettik. Ve koca yaylada pazar günü olmasına rağmen benden başka kimse yok. Birkaç saat önce de çobanlar vardı. Onlarla görüşmüştük. Rüzgar var. Çok güzel. Çok hoş. Buraya geldim. Suyum hala buz gibiydi. Kolam da yine içilecek derecede soğuktu. Buz gibi değildi. Şöyle göstereyim. Satının içinde işte domates, salatalık, elma falan. Su ama daha buz gibi. Yani şu su elimi vurdum. Az önce abdest aldım. Oo, çok rahat. Kola ona göre ılık, su soğuk. Bir de içme suyum vardı. Bu da soğuk ama satılın içindeki yayladan, kuyudan aldığım su en soğuğu da o şimdilik. Biraz dinleneceğim efendim. Bir şeyler içeyim, atıştırayım. Sonra tekrar birlikte izleyeceğim.